Bu senin için. Nedenini gösteriyoruz.
Uzun zamandır böyle bir ürüne ihtiyacımız vardı ve sonunda eski mama kaplarından kurtulduk. Şimdi size biraz Petkit'in bu mama kasesinden bahsetmek istiyorum. Kutudan üç parça çıkıyor ve kurulumu gayet kolay. Standı ise kaydırmaz petleri sayesinde yerde gayet sağlam duruyor. Şimdi kabın özelliklerinden bahsediyorum.
İki farklı bağlantı yeri var. İlk bağlantıya takarsanız eğimli duruyor. İkinci bağlantıya takarsanız düz duruyor. Hemen göstereyim. Bunda tamamen düz duruyor. Böyle takarsanız da hafif eğimli duruyor.
Dört kedimiz var ve içlerinden biri sürekli mama yedikten sonra üzerini örtmeye çalışırken yere döküyordu. Ne yapsak da bu huyundan asla vazgeçmedi. Petkit mama kasesi sayesinde artık bu dertten kurtulduk. Mama kasesinin yerden yeterli yüksekliği sayesinde hem kedilerimiz daha rahat besleniyor hem de kolay temizliği ve nanometal olması ile çizilmiyor ve daha sağlıklı.